Değerli kardeşler, bir defasında yine aynı Ömer, Ömer bin Hattab'ın radıyallahu anh'ın torunlarından, kız tarafından torunu, Asım çocuğunun oğlu, bir zat, bir halife Ömer bin Abdülaziz radıyallahu teala, o da aynı Hulefai Raşid'inden sayılır. Hulefai Raşid'in dört halife, Raşid halife, adaletle dünyayı yöneten halifeler. Başta Ebu Bekir radıyallahu anh, sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh, sonra Hazreti Osman ve sonra kerremallahu vechhe Hazreti Ali radıyallahu teala anh. Bunlardan sonra beşinci halife olarak şeyi görürler. Ömer bin Abdülaziz'i görürler. Ömer Abdülaziz radıyallahu teala iki buçuk yıllık bir süreçte pek hilafet yapmıştır. Ama gel gelin bakalım neler yapmış neler. Bir defasında adam bir yerden gidiyor. Bakıyor ki bir e, merada koyun sürüsü var. Ancak dikkatini çeken bir şey var. O koyun sürüsünün içerisinde çok kalabalık kurtlar var. Şey, e, köpekler var. Allah Allah der. otuz tane köpek var ya. Gider çobana der ki efendim siz diyor bu kadar çobana neden bakarsınız? E, bu kadar köpeğe neden bakarsınız? Bu kadar kuzuya bir tane köpek yeter. Ne dersiniz biliyor musunuz? Kardeşimiz der ki bunların hiçbirisi köpek değil. Nedir bunlar? Bunlar kurt diyor, kurt. Allah Allah diyor. Kurtlarla koyunlar aynı merada otlanıyorlar, öyle mi diyor? Evet diyor. Ömer bin Abdülaziz hilafete geçtikten sonra, hilafeti üstlendikten sonra, devlet idaresini ele aldıktan sonra diyor kurtlarla bizim kuzular aynı merada otlamaya başladılar. Bu olayı duyan bu kardeşimiz bu sevincinden o kadar mutlu oluyor ki, o kadar sevinç duyuyor ki kalkıyor bu haberi Ömer bin Abdülaziz'e ulaştırmak için Taşam'a gidiyor. Saraya gidiyor, Ömer bin Abdülaziz'i buluyor. Diyor ki efendim diyor müjdeler olsun size. Hayırdır diyor, böyle bir, bir olayla karşılaştım diyor. Olayı anlatıyor. Diyor ki cevabında bizler öyle insanlarız ki diyor kendimizle Allah'ımızın arasını düzelttik. Allah da Celle Celaluhu bizim diyor kurtlarla diyor koyunların arasını düzeltti diyor. Bugün niye bu kadar anarşi var? Bugün niye bu kadar terör almış başını gidiyor? Bugün niye hırsızlık almış başını gidiyor? Bugün hapishanelerimiz neden dolu? Değerli kardeşler, yüz elli bin küsür insan şu anda hapiste yatıyor. Bunların çoğunluğu da bekar. Ve bunların çoğunluğu da hırsızlık, yolsuzluk ve cinayet işleri. Bunlar neden oluyor? Değerli kardeşler, Ömer bin Abdülaziz bunun cevabını vermiş.
Bizler Allah'la aramızı bozduk. Allah da bırakın koyunla kuzularla, kuzularla kurtların arasını düzeltmeyi, bizlerle bizlerin arasını bozdu. Daha doğrusu şeytanı salıverdi aramıza.